Hatay'ın İskenderun ilçesinde gece saatlerinden itibaren etkili olan yağışla birlikte caddeler göle döndü. İskenderun ilçesinde gece saatlerinde etkisini hissettiren yağışlı hava sabah saatlerinde de devam etti. Yağışlı havanın etkisiyle vatandaşlar zor anlar yaşarken caddeler göle döndü. Araçlar yağışlı havanın etkisiyle trafikte ilerlemekte zorlandı. Yağışlı havanın gün içerisinde bölgede etkisini hissettirmesi bekleniyor. Yolların göle dönmesiyle aracıyla su dolu çukura düşen taksici Ahmet Palabıyık'ın otomobilinin de iki lastiği patladı.
sekiz bin liraya bana mal oldu. Zaten ortada kazancımız, her şeyimiz ortada bizim. Yazık günah, bize de yazık günah. Her yer çukurlar içerisinde. Buradaki çukur zaten maşallahı var. Teker komple içinde kayboluyor. Yani bunu o kadar dile getirdiğimiz halde hiçbir şekilde kapanmadı, kapanmıyor da. Kazancımız bizim ortada olduğu halde şuraya ben iki tekere de sekiz bin lira para koydum. Yazık günah yani, bizlere de yazık günah. Bu bizim bugünkü üçüncü arabamız. Yani bununla ilgili bir şeylerin yapılması gerçekten de gerekiyor artık İskenderun'da. Hiçbir şekilde çukurlar kapanmıyor, edilmiyor. Taksilerle hiçbir şekilde bir yere gidemiyoruz. Bununla alakalı gerçekten de biraz duyarlı olma, olması lazım. Yapılması lazım çukurların. Haddinden fazla çukur var. Arabaların alt takımları komple gidiyor. Bunlarla alakalı artık yani gözle görülsün. Dile getirilsin bu. Sadece bizim arabamız değil. Şu an bir araba daha gidiyor mesela. Çekicinin üzerinde yine bir araba daha gidiyor. Yani şu an şu an bu, bu, bu şekilde beşinci altıncı. Benim arabam az önce gitti. Şu an yine aynı bu arabayı aldım. Bu araba da gitti yine. Yani bu çukurdan kurtuluyoruz, o bir çukura geçiyoruz. O bir çukurdan kurtuluyoruz, o bir çukura geçiyoruz. Bununla alakalı lütfen ama lütfen bir şeyler yapılsın artık.